Ne acayip bir zamandır, hiç yaranım kalmadı. Yar yarım çıktı ayar, hiç gümanım kalmadı. Gül gibi güldükçe güller açılırdı bir zaman. Ağlamadan gayrı şimdi hiç emanım kalmadı. Bir onulmaz derde düştüm, asla yoktur çaresi. Aklı fikrim bitti gitti, hiç izanım kalmadı. Bir acayip ruzigar esti baharı ömrümde. Erdi hizan gönlüme, hiç hoş zamanım kalmadı. Etmedin bahtım bana yar, ey felek ne ettim sana? Tayyar böyle zulm olur mu? Hanumanım kalmadı.